Kılıçdaroğlu hep okuyorsun kız. Okuyorsun okuyorsun da icraat yok. Sen bu işi bırak.
Korkup kaçıyor Erdoğan.
Kılıçdaroğlu kim? Emperyalist uşağı. Önce adam olsun, mert olsun, başkalarının uşağı olmasın. Ondan sonra çıksın Erdoğan'a desin ki o benden korkuyor. Bu korkakların sözü.
Korkuyor benden.
Hayatı yalan.
Laf aramızda en çok korktuğu kişi de benim.
Erdoğan doğru söylüyor. Neden korkuyor biliyor musun? Ülkeyi mahvedeceğinden korkuyor. Vatanı satacağından korkuyor. seksen yıl geriye götüreceğinden korkuyor. Avrupa'ya satacağından korkuyor. Yoksa Erdoğan'ın ondan korkusu yok. Dünya Erdoğan'dan korkuyor. Kılıçdaroğlu'ndan niye korksun? Cumhurbaşkanı adayını seçemedi. Kim kimden korktuğu belli oluyor.
Ya niye korkuyorsun arkadaş ya?
İyice bunadı kendisi. Rabbim ona sağlık sıhhat versin inşallah. Reis arkandayız.
Emin olun korkuyor.
Bence Kemal Kılıçdaroğlu hayal görüyor.
Recep Tayyip Erdoğan Allah'tan başka kimseden korkmaz.
Tayyip Erdoğan niye korksun? Arkasında halk var.
Korkması normal.
Neyinden çekiniyor mesela?
Yani neyinden çekindiğini bilmiyorum da yani ben öyle duyumları aldım.
Niye korksun ki yani? Neden dolayı?
Karşıma çıkmaya çekiniyor diyor.
Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ülkede hiç kimseden korkacağını düşünmüyorum.
Hiç de korkmuyor. O kendisi korksun. C H P'liler İnönü'ye milli şef derler. Milli şef diye başında taşırlar. Keşke olsaydı. Milli şef iki tane uçak fabrikası kapatmaz. İki tane uçak fabrikası kapattı. seksen milyonun gençliğiyle oynadı. Evlatlarımızın geleceğiyle oynadı. Atatürk'le beraber bin dokuz yüz yirmi beşte uçak fabrikasını Kayseri'ye kurdurdu. Ruslar da Rusya'da kurdurdu. Ama Ruslar geliştirdi bunu. Hala geliştiriyor, yapıyor. altı bin tane uçağı var. E peki biz kapattık. Biz de geliştirseydik, İnönü'ye konuşuyorum. İnönü de bu işi geliştirseydi Türkiye'de kimse gözünün üstünde kaşın var diyemezdi. Cumhurbaşkanım yetmiş beş seneden sonra sıfırdan uçak yapıyor. C H P ona milli şeftir. Benim gözümde gayrimilli şeftir. Yarın seçim olacak, safınızı belirleyin. Yani nereye vereceğinizi seçin. Kıyaslamazsan anlaşılmaz bu iş. Şam'ın etrafında bir bölge istiyor Esed. Bana diyor buradan bir yer yok, bana dokunma. Kılıçdaroğlu da ne diyor? Cumhurbaşkanıma diyor ki orada ne işin var, burada ne işin var, Irak'ta ne işin var? Ülkenin milli misaki sınırı. C H P'liler sahip çıkacağı yerde Cumhurbaşkanım sahipleniyor. Görüyor musun? Onlar demek iktidarda olsa orayı da terk edecek.
Bence muhatap almak istemiyor. Muhatap alınacak biri olduğunu düşünmüyorum kendisini. Defalarca kendisini siyaset meydanına rezil etmiş bir zat-ı muhteremden bahsediyoruz ve yenilgiye doymuyor. Bu yüzden olabilir mi?
Muharrem İnce çok güzel bir şey diyor. Çıkmışsın yenmiş, çıkmışsın yenmiş, yenmiş de yenmiş. Korkan adam yirmi sene boyunca çıkmaz. Demek ki korkmuyor. Önümüzdeki seçimlerde tekrar hodri meydan diyor. Kemal Kılıçdaroğlu yine bir hezimete, yine bir kayba uğrayacaktır diye düşünüyorum. Erdoğan kazanacak büyük ihtimalle. Oy sandığında karşısına çıkmasını bekliyoruz.
Kim korkuyor?
Recep Tayyip Erdoğan.
Niye korksun?
Benden çekiniyor diyor.
Ya ondan niye çekinecek? Onun çekinecek nesi var ki çekinsin? O boş konuşuyor. Konuşacak bir hali mi kalmış ki? Karayılan'la konuşsun, FETÖ'ye konuşsun, Amerika'ya konuşsun. O onlara konuşuyor. Tayyip'in karşısına çıkıp lafı mı var onun? Neyi konuşacak?
Bir ben, bir de Tayyip babam Allah'tan başka hiç kimseden korkmaz. O öyle kendi kendine atıp tutuyor. Bol keseden sallıyor. Bol keseden atmaya benzemiyor mu? Devlet işleri ağır işler. Rabbim kim olursa olsun, ister Tayyip babam olsun, ister başka devlet başkanı, Rabbim bütün devlet başkanlarımıza yardımcı, yar ve yardımcı olsun. Rabbim düşmana topraklarımızı çiğnetmesin, ezanlar susmasın, bayraklar inmesin. YouTube kanalımı söyleyeyim bu arada. Go! <laughs> Söyleyeyim mi? Hava tutkun dersiniz, girersiniz, bana da destek olursunuz canlarım. Ben de tek başıma. Sizleri seviyorum canlarım. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Kemal Kılıçdaroğlu'ndan korkmaz ki Erdoğan. Erdoğan deli zaten ya. Erdoğan'dan herkes korkuyor. Kemal Kılıçdaroğlu zaten kaçacak delik arayacak kendine seçimde. Neden biliyor musun? Sabah ayrı bir hesap çıkarıyor. Akşama ayrı bir hesap çıkarıyor. Ne dediğini unutuyor, unutuyor. Ben C H P'li seviyorum ama Kılıçdaroğlu'nun gitmesi lazım. Oradan birkaç tanesinin gitmesi lazım. Gitmediği süre zarfında Atatürk'ün partisine yazık oluyor. Bir yüz sene daha beklerler yani bir seçimi kazanalım diye.
Allah Allah. Tayyip'in karşısına nasıl çıkacak o? Korkar mı ya? Tayyip Erdoğan liderimiz, başkanımız.
Öyle diyor ama yirmi yıldır hala iktidar değişmedi ya. Halk cevabını sandıkta veriyor. Çok kayda değer şeyler söylemiyor ya. Çok böyle elle tutulur kanıtlı bilgiler değil. Çok garip şeyler söylüyor. Masada tartışılabilecek, karşı karşıya söylenebilecek çok fazla şey söylemiyor kendisi.
Tayyip Erdoğan niye korksun ki? Tayyip Erdoğan yüzde elli iki halkın oyunu almış. Azınlıkta onlar yüzde yirmi ile askeri darbeyle alıştılar. Yüzde yirmi ile memleketi idare etmeye. Acaba korkuturuz mu, yıldırız mı diye bir korku veriyorlar.
Cumhurbaşkanının partinin başkanından korktuğunu düşünmüyorum.
Tayyip Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu'ndan korkarsa ben de Üsküdar İstanbul'u terk edeceğim. Ondan korkmaz. Sadece yaptığı şeyleri yalanlıyor. Geçen seçime de öyle söyledi. Erkek insan çıkarsın ben lan düello seçim gününde görüşürüz. Seçimi kazanırsan ben istifa ederim. Hani istifa ettin. Şimdi bunu da aynısını yaparsın. Yaptıkların ortada. Yapamadıklarını başkasına çamur olarak atarsın. Tayyip Erdoğan'ın affedersin ayaklarının dibine gidemezsin. Çünkü Tayyip Erdoğan olmasaydı sen olsaydın kuyruk derdi, hastane derdi, geçim derdi daha çok olacaktı. Allah'ım bunlara fırsat vermesin. Onların amacı Türkiye'yi karıştırmak. Yalandan kıçını miçini yırtmasınlar. Allah'ın izniyle Tayyip Erdoğan bir numaradır. Bir numara olacak. Türkiye'nin lideri, dünyanın babası devamlı kalacak.